Arkadaşlarım herkese merhaba. Yine kaldığımız en güzel yerden yolumuza devam edeceğiz. Biliyorsunuz daha önceki iki videomda fonksiyonun ne olduğunu anladık, sorular çözdük ve yine burada tam gaz sorular çözmeye, konuyu daha iyi anlamaya, pekiştirmeye gayret edeceğiz. Biliyorsunuz matematik soru çözerek pekiştirilir. Yine biz burada sorular çözeceğiz. Birbirinden güzel sorular çözeceğiz. Beni dikkatlice izleyin, dinleyin. Hatta zaman zaman videoyu durdurup soruları kendiniz çözmeye çalışın. Yine ben soruyu şu anda çözmeye başlıyorum. Siz de arkadaşlar güzelce, dikkatlice dinleyin beni. Evet, ne demiş sorumuz? F R'den R'ye fx, x küp eksi x. O da ne eşitmiş? dört x eksi dört x küp artı yedi fonksiyonu veriliyor. Buna göre f beş değeri kaçtır demiş sorumuz. Şimdi bakın amaç ne? X üzeri üç eksi x'i beşe eşitlemek. Şimdi ne yapacağım ben? X üzeri üç eksi x'i hemen hızlıca beşe eşitleyeceğim. Yani x küp eksi x gördüğüm her yere beş yazacağım. Hatta şöyle de yapabilirsiniz. X küpü yalnız başına bırakırsınız. Bir öyle çözeyim. Bir de diğer türlü bakalım. X küp eşittir x artı beş olur. Şuradaki bakın x küp yerine ben eşiti olan x artı beş yazacağım. Hemen hızlıca yazıyorum. Şurada sağ tarafta ya da aşağıda yapalım. F x küp yerine x artı beş yazıyorum. Tabi burada yazınca her yerde yazacağız. Yani şuradaki x küp gördüğümüz yere de ne yazacağız? X artı beş yazacağız. Hemen yazalım onu da. dört x eksi dört çarpı x küp gördüğüm yere x artı beş yazdım. Bakın artı yedi. Eşittir. Şurası zaten x'lere elveda deyip hemen f beşi elde ettik. Şimdi burada düzenleme yapalım. dört x eksi, eksi dördü dağıtayım. Eksi dört x eksi yirmi artı yedi olacaktır. Buradan da dört x'lere elveda dedik. Eksi on üç sonucuna ulaştırdı bizi. Yani f beş neymiş? Eksi on üçmüş arkadaşlarım. Peki bunu başka türlü nasıl çözebiliriz? Şöyle anlatayım. Şimdi şurada x küp eksi x'i beşe eşitleyeceğiz ya. Önce fonksiyonu şöyle değerlendirelim. Şuradaki x küp eksi x burada var ya. İçeride de var. Onu ortaya çıkartalım. Mesela bakın burada dört parantezini hatta ve hatta eksi dört parantezini alırsak daha güzel olur. Eksi dört parantezini aldığım zaman x küp eksi x olacaktır. Burada artı yedi var. Şimdi şu x küp eksi x gördüğüm her yere x yazarsam fonksiyon fx'e dönüşür. Bakın ne olur? Eksi dört x artı yedi. Aslında fonksiyon böyleymiş. X yerine x küp eksi x yazılarak bu elde edilmiş diye de düşünebilirsiniz. Ve fx buysa artık bundan sonra f beş bulmak çok kolay değil mi? Çocuk oyuncağı. beş yazacağım. Eksi yirmi artı yediden sonuç gene ne olacaktır? Eksi on üç çıkacaktır. Böyle de düşünebiliriz arkadaşlarım. Geçiyorum bu soruya.
Bakın benzer bir sorumuz daha var. İşte tam bu noktada hadi bakalım siz bir yapmaya çalışın. Ben çözmeye devam ediyorum. F R'den R'ye bir fonksiyon. F altı x kare artı dokuz x eksi iki, iki x kare artı üç x eksi beş eşitmiş. Buna göre f on kaçtır diyor. Yani ne istiyor soru bizden? Şuradaki içerideki ifade komple ona eşit olsun istiyor. Bakalım olur mu? altı x kare artı dokuz x eksi iki eşittir on diyelim. Nasıl bir yol izleyelim? Şu eksi iki önce bir karşı tarafa atmak istiyorum. altı x kare artı dokuz x burada dursun. on iki. Bakın burada iki x kare artı üç x var. O zaman ben burada her tarafı üçe böleyim. üçe bölersem, bakın üçe bölüyorum, üçe bölüyorum, üçe bölüyorum. Böyle bir şey yapabilirim sonuçta. üçe bölersem iki x kare artı üç x eksi dört gelecektir. Ha, o zaman soruda giderim. iki x kare artı üç x yerine dört yazarım burada. Bakın bunu yapacağım. Şimdi altı x kare artı dokuz x eksi iki eşit on demiştik ya, bunu karşı tarafa attık, üçe böldük. altı x kare artı dokuz x eksi iki on dedik. Burası f on oldu. Ama burada iki x kare artı üç x'in değerini kaç bulduk? dört bulduk. Buraya dört yazıyorum. dört eksi beşten f on karşımıza eksi bir çıkmış olacaktır. Ha, bunu bir önceki yoldan da yapamaz mıyız? Bakın bunu şöyle de çözebiliriz. altı x kare ifadesini tek başına bırakırız. Komple hepsini karşı tarafa atarız. Bir önceki soruda olduğu gibi on iki eksi dokuz x olur. üçe böleriz. üçe bölersek, hani neden üçe bölüyorum? iki x kare elde etmek adına. üçe bölersek iki x kare, üçe bölersek dört eksi üç x olur. altı x kare gördüğümüz yere soruda bakın altı x kare gördüğümüz yere şurada eşiti olan on iki eksi dokuz x'i yazabiliriz şurada. iki x kare yerine de eşiti olan dört eksi üç x'i yazabiliriz. Bakın yazalım. F altı x kare yerine on iki eksi dokuz x artı dokuz x eksi iki oldu. Eşittir. iki x kare yerine eşiti olan dört eksi üç x yazarım. Artı üç x eksi beş. Bakın eksi dokuz x artı dokuz x'i eksi üç x artı üç x'i götürdü. on iki eksi ikiden burası f ona dönüştü. dört eksi beşten eksi bire dönüştü. Bakın bu da bir yol ama aslında buna hiç gerek yok. Bir önceki yol gayet iyiydi. Dediğim gibi böyle de düşünülebilir. Farklı, biraz farklı diye düşünebilirsiniz arkadaşlar. Geçtim. F reel sayılardan sıfırı çıkarmış. Reel sayılara. Tanım kümesinde demek ki sıfır tanımsızlık yaratıyor. O yüzden çıkarmış. Reel sayılardan sıfırı çıkarmış. R'ye bir fonksiyon tanımlamış. Fonksiyon da böyle içi kalabalık bir şey. Buna göre fx fonksiyonunu bul diyor. Fx'i istiyorsa demek ki buradaki x kare artı x bölü x üzeri dört artı ikiyi ne eşitlemeliyim ben? X'e eşitlemeliyim. Yani soruda x kare artı bir bölü x üzeri dört artı iki gördüğüm her yere x yazmalıyım. Burada var. Burada yazdım. Hemen yazıyorum. Ama burada var mı? Bakın burada biraz düzenlemem lazım. Mesela benzetmem lazım. Biraz benziyor gibi. Mesela şunu iki parantezine alsak x üzeri dört artı iki bölü X kare artı bir olacaktır. Eksi beş. Böyle düzenleyebilirim. Benzedim biraz. Benzedi ama ne farkı var? Burada x kare artı bir bölü x üzeri dört artı iki varken burada tam tersi var. Takla atmış hali var. O zaman ben buna x demiştim yani. O zaman buna takla attığı için ne demem lazım? Duyar gibiyim. Ne demem lazım? bir bölü x. Evet, çok güzel. Buraya bir bölü x demem lazım. iki çarpı bir bölü x eksi beş. Böylece fx'i bulmuş oldum arkadaşlar. Hatta bir tık düzenleyelim. iki bölü x eksi beş isterseniz iki eksi beş x bölü x şeklinde yazarsınız. Aslında fx fonksiyonu böyle bir fonksiyonmuş. O yüzden de bakın payda sıfır tanımsızlık yarattığı için onu çıkarmış. Fx fonksiyonumuzu böylece bulmuş olduk. Bu da böyle arkadaşlarım. Geçiyorum bunu da. Bir başka örneğimiz, yıldızlı bir örneğimiz var. Hadi bakalım bir uğraşın. Sonra çözümlerimizi karşılaştıralım. F R artıdan R'ye bir fonksiyon. F üç bölü x artı x çarpı f x bölü üç eşittir x artı bir eşitliği veriliyor. Buna göre f üç değeri kaçtır diyor. Ne yapabiliriz? F üç kaçtır diyor. O zaman buranın üç olmasını istiyorum ben. Yani f'in içerisinde üç olmasını istiyorum. Şurada baktığım zaman x yerine kaç yazarsam buranın içerisi üç olur? bir yazarsam değil mi? bir yazayım bakayım ne çıkacak? F, bakın x yerine bir yazıyorum. üç bölü bir oldu. Artı x gördüm her yere bir yazacağım. Değil mi? F, x gördüğüm yere bir yazdım. bir bölü üç, bir yazdım iki. Ne oldu? F üç artı f bir bölü üç iki eşit oldu. Peki ben f üçü bulmak istiyordum. Bir de karşıma bir bölü üç, f bir bölü üç geldi. Ne yapacağım? Bir de bunu bulayım. Nasıl bulacağım? O zaman x yerine ne yazmalıyım? Ne yazarsam gelir acaba? dokuz yazsam gelir mi? Bakın x yerine dokuz yazmalıyım değil mi? X yerine dokuz yazarsam üç bölü dokuz artı dokuz yazdım. dokuz çarpı f dokuz yazarsam burası dokuz bölü üç eşittir dokuz yazarsam on. Bakın burası ne oldu bu durumda? F bir bölü üç oldu. Artı dokuz çarpı f üç oldu. Eşittir on oldu. Ha, bu sefer de f bir bölü üç artı dokuz f üç eşittir on karşıma geldi. Şu bulduklarımı bir yazmak istiyorum. Kim onlar? Bakın çerçeve içerisine almak istiyorum. Bir bu var. Bir de bu var değil mi? Bunları bir yan yana alt alta yazalım. Bakalım ne gelecek. F üç artı f bir bölü üç eşittir iki. Bir de ne var? F bir bölü üç artı dokuz tane f üç eşittir on. Ne yapalım siz, sizce buradan? Taraf tarafa çıkartalım mı? Mesela alttakini eksi bir ile çarpsak ve taraf tarafa toplasak. Yani eksi bir ile çarpıp toplayacağım.
Önce üsttekine dokunmuyorum. Üsttekini yazıyorum aynen bakın. F üç artı F bir bölü üç eşittir iki idi. Alttakini eksi bir ile çarpıyorum. Eksi F bir bölü üç eksi dokuz tane F üç eşittir eksi on. Şimdi taraf tarafa bir güzel toplayalım bunları. Ne olacak arkadaşlarım tam bu dakikada? F bir bölü üçlere elveda diyeceğiz. F üç var burada. Eksi dokuz F üç var. Toplarsam eksi sekiz tane F üç yapacaktır. iki ile eksi onu toplarsam eksi sekiz de buradan gelecektir. Bakın F üç değeri karşımıza ne güzel çıktı. F üç buradan bir oldu. Bu da böyle arkadaşlarım. Bunu da geçiyorum. Bir başka örneğimiz, yıldızlı örneğimiz. Yine yine e, ne yapacağız? Bu noktada e, videoyu durdurup kendimiz uğraşacağız. Hadi bakalım. Gerçek sayılar üzerinde tanımlı bir f fonksiyonu her x ve y gerçek sayısı için fx artı y, fx artı fy eşitliği sağlamaktadır. Buna göre f üç altı ise f bir kaçtır? Bakın bu soru tipleri de test kitaplarında karşınıza gelecektir muhtemelen. Nasıl bir yol izleyeceğiz? Bir Ali Cengizler yapacağız burada. F üç altıymış. F bir. Ne yapabiliriz mesela F bire ulaşmak için? üçü nasıl parçalayabiliriz? Onları düşünün. Mesela üç yerine bir artı iki yazabilir miyiz? Şimdi ben öyle yazmak istiyorum. Şurada x yerine bir, y yerine iki yazsam kimse bana karışmaz. Bunu yapabilirim. X yerine bir, y yerine iki yazıyorum. Şimdi burası f üç. Burası altı idi. altı eşittir f bir artı f iki. Ben f bir ile f ikinin toplamını buldum. Ama f biri bulamadım da. Ama f bire yaklaştım sanki. Peki f ikiyi nasıl bulabilirim? f ikiyi. O zaman da ne yapalım? Bakın burada x ve y yerine bir, bir yazalım. Burada bir yazalım. Bakın burada bir yazalım. Burada da bir yazalım. Burada da bir, burada da bir yazacağız. O zaman ne olacak? Bakın f bir artı bir iki olacak. Burası f bir artı f bir. Neyi fark ettik? f ikinin aslında iki tane f bire eşit olduğunu fark ettik. O zaman getiririz biz burada yerine f iki yerine f ikinin eşi neydi? iki f bir yapıştırırız. Yapıştıralım. Şurada f iki yerine iki f bir yapıştırıyorum. iki f bir. Bir de burada f bir var bakın. Onu da yanına yazıyorum. Eşittir altı idi. Ne oldu arkadaşlarım? üç tane f bir eşittir altı gelirken f bir de buradan iki sonucuna ulaştırdı bizi. Bu da böyle. Umarım anlatabilmişimdir. Bir başka soruya geçiyoruz. Yıldızımızın rengi kızardı sanki. Biraz daha zor galiba. Bakalım. Gerçek sayılar üzerine tanımlı bir f fonksiyonu her x, y gerçek sayısı için f x artı ikiye eşittir fx çarpı f ikiye eşitliği sağlamaktadır. Buna göre f bir iki ise f beş kaçtır? Bir önceki soruya çok benziyor. İsterseniz bu noktada kendiniz bir uğraşın arkadaşlarım.
Evet arkadaşlarım, bakalım ne yapabiliriz? Şimdi burada x ve y yerine değerler vereceğiz. Çeşitli değerler vererek f beşe ulaşmaya çalışacağız. Amacımız bu. Değişik yollardan da ulaşılabilir. Ben şimdi bir deneme yapıyorum. X yerine bir yazayım, Y yerine bir yazayım. Ne gel ne gelecekmiş bakalım. X yerine bir yazıyorum, Y yerine bir yazıyorum. Burası iki oluyor. X yerine bir yazıyorum, Y yerine bir yazıyorum. Burası f iki oluyor. Yani f üç eşittir f bir çarpı f iki. f birde iki olduğuna göre f üç iki f iki oluyor. f üçü bulabildim. Peki f beşe ulaşmak istiyorum ama f ikiyi de bilmiyorum. f ikiyi nasıl bulabilirim acaba? Peki x yerine bir yazmıştım az önce. Y yerine bir bölü iki yazsam. Bakalım, bir de onu denemek istiyorum. X yerine bir. Bakın tamamen deniyorum. Y yerine bir bölü iki yazıyorum. X yerine bir yazıyorum. Y yerine bir bölü iki yazıyorum. iki çarpı bir bölü iki. Bir düzenleyelim biz bunu. Burası F. ikiler gidecek. F iki gelecek bakın buradan. Buradan F bir. F bir yine yanımızda var. Burası da F bir oldu. Ha, bakın F iki ne oldu? F bir çarpı F bir. F bir kaçtı? iki idi. iki çarpı ikiden dört oldu. Çok güzel. F ikiyi burada getir yerine yaz. iki çarpı dörtten F üç de sekiz oldu. Elimizde neler var artık? Arkadaşlarım F iki var. Bir saniye şuraya F iki yazayım. F üç var. Onu da yazayım. F üç var. O da kaçtı? sekizdi. Bir de F bir zaten var. iki idi. Bakın elimizde artık halihazırda bunlar var. Bunlarla neye ulaşmaya çalışacağım? çalışacağım? F beşe ulaşmaya çalışacağım. Şimdi bakın x yerine üç, y yerine bir yazalım. X yerine üç yazdım. Y yerine bir yazarsam iki çarpı bir iki olacaktır. X yerine üç yazdım. Y yerine de bir yazdım. F iki oldu. Bakın burası F beşe dönüşmüş oldu. F üç ne? F üç sekizdi. F üç sekizdi. F iki ne? dörttü. sekize dördü çarparsak F beşe ulaşmış olduk. Bakın ben bu şekilde bir yol izledim ama sen daha farklı sayılar vererek de gene F beşe ulaşabilirsin. Bu da böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, şimdi fonksiyon sayısından bahsedeceğim. Ne demektir fonksiyon sayısı? Şimdi A ve B gibi iki kümemiz var. Bunların eleman sayıları N ve M olsun. Acaba A'dan B'ye kaç tane fonksiyon tanımlanabilir? Formülümüz M üzeri N şeklinde diyor arkadaşlar. Bunu biraz açacağım şimdi. Neden böyle olduğunu anlatacağım. Şimdi A'nın bir takım elemanları var. B'nin bir takım elemanları. A'daki her eleman ne yapacak? B'deki elemanlarla eşleşecek. Acaba kaç farklı şekilde eşleşme olabilir? Kaç farklı fonksiyon tanımlanabilir? Sorusuna yanıt bu formül olacaktır. Ama bu formülün ne demek olduğunu biraz daha permütasyon mantığıyla, yani çarpmanın temel ilkesinden yararlanarak anlatmaya çalışacağım. Şimdi A ve B gibi iki kümemiz var. Bu örnek üzerinde anlatayım. A'dan B'ye kaç farklı fonksiyon yazılabilir demiş. Şimdi ben burada iki tane şema alayım. Bir, iki tane şema aldım. Bunları, elemanları buraya yerleştirelim. A var, B var, C var. Burada bir var, iki var, üç var, dört var. Diyelim ki arkadaşlarım Üç arkadaş lokantaya gitmiş. Lokanta örneğimiz var ya meşhur. Üç arkadaş lokantaya gitmiş. Dört çeşit yemek var karşılarında. Acaba bu yemekleri kaç farklı şekilde söyleyebilirler? Bu masaya kaç farklı şekilde yemek söyleyip onlara böyle fotoğrafını çekip e, Instagram'da paylaşabilirler. Kaç farklı şekilde olur bu? Şöyle yapacağız. A'nın eşleşebileceği kaç yol var? Mesela A kişisinin seçebileceği kaç yemek var? dört. Onun için dört yol var. B için kaç yol var arkadaşlarım? Mesela A diyelim ki biri seçti. Yani B de biri seçebilir. Fonksiyon demiş çünkü fark etmez. B de biri seçebilir. O yüzden B'nin de dört seçeneği var. C'nin de aynı mantıkla dört seçeneği var. Misal A biri seçti, B üçü seçti, C ikiyi seçti. Ama bunun gibi bir de burada dört çarpanı gelecek. dört çarpı dört çarpı dört yani dört üzeri üç tane farklı fonksiyon tanımlayabilirsiniz arkadaşlarım. Ki bakın buradaki M dediğim B'nin eleman sayısıydı. Burası S, B, M'di dört. Bu da S A ne olacaktır? üç. Formülden yapacak olursak dört üzeri üç yine aynı şekilde altmış dört sonucuna ulaşıyoruz arkadaşlarım. Ama dediğim gibi bu formülü bilmekte zorunda değilsiniz. Çarpmanın temel ilkesinden e, bu mantıkla çözebilirsiniz. Hani sorular vardı, posta kutusu vardı. İşte e, mektuplar posta kutusuna atılacaktı. İşte her mektup e, posta kutusuna atılacak. Kaç farklı şekilde atılabilir sorusuyla bir farkı yok bunun arkadaşlarım. Öyle düşünebilirsiniz. Peki geçiyorum ben bunu. Bir başka örneğimiz var. Diyor ki A ve B kümeleri veriliyor. Buna göre A'dan B içinde bir B elemanının olduğu kaç farklı fonksiyon vardır diyor soru. Hemen yine ben bunu şemayla göstermek istiyorum. Şuraya çizeyim. İki tane küme alacağım. Bu kümelerden bir tanesi A, bir tanesi B'ymiş. Şimdi A'nın elemanları nelermiş arkadaşlarım? bir, iki, üç ve dörtmüş. B'nin elemanları A, B ve C'ymiş. A'dan B'ye içinde bir B elemanı. O zaman bu bir direkt B ile eşleşmiş. bir B ile eşleşmiş. Bu, bunu şöyle düşünebilirsiniz. İşte dört arkadaş sözleşmişsiniz, lokantaya gideceksiniz. Ama arkadaşlarınızdan bir tanesi önceden gitmiş, oturmuş masaya ve kendine yemeğini söylemiş. Yani geri kalan kişiler artık söyleyecek. Onun söyleyeceği yemek belli. Hangi yemeği söylediği belli. Diğer geri kalan arkadaşlar kaç farklı şekilde seçebilir. Çünkü o masada duruyor. O değişmiyor o yemek. Geri kalan müşteriler kaç farklı şekilde ne yapabilir? Yemek seçebilir. Mesela ikinin eşleşebileceği kaç yemek var? Gene üç tane değil mi? E, üçün de eşleşeceği gene üç tane var. dördün de eşleşebileceği gene üç tane var. Yani üç üzeri üçten cevap ne olacaktır? Şurayı düzgün yazayım. yirmi yedi olacaktır. Bu da böyle arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi bir B ile eşleştiği için o da bir şey yazmamıza gerek yok. iki, üç ve dört ne yapıyor? Eşleşiyor ve sonuç olarak yirmi yedi sonucuna ulaşıyoruz. Bu da böyle arkadaşlarım.
Evet, bir yıldızlı örneğimiz var. Tam bu noktada yine ne yapıyoruz? Videoyu durdurup kendimiz bir uğraşıyoruz arkadaşlarım. Hadi bakalım. Evet, ben çözmeye başlıyorum. A bir, iki, üç elemandan oluşuyor. B iki, üç, dört, beş, altı kümeleri veriliyor, elemanları verilmiş. Buna göre her x elemanları A için, yani tüm buradaki tanım kümesindeki her x için x artı fx toplamı altıdan küçük eşit koşulunu sağlayan kaç farklı f a'dan b'ye fonksiyon yazılabilir? Birazcık diğer sorulara göre bir tık daha nedir? Zordur arkadaşlar. Şimdi bakın, x artı fx, fx de y demek değil mi? X artı y küçük eşittir altı olacak. Şimdi yine ben bunu çizeyim arkadaşlar. Şema olarak görelim. Şöyle çizelim. A kümesi diyelim. B kümesi diyelim. Şöyle yavaş yavaş anlaya anlaya soruyu çözmeye çalışalım. Burada ne var? iki var, üç var, dört var, beş var ve altı var. Şimdi diyor ki e, burada x artı y küçük eşittir altı şartını sağlayacak. Bu koşula uygun. Şimdi buradaki mesela bir, bir elemanı x yerine bir yazıldığında artık y, yani eşleşeceği fx, yani buradaki görüntü, birin görüntüsü neler olabilir? Bakalım neler olabilir? Bir, buradaki bir hangi sayılarla eşleşebilir? X yerine bir yazdığım zaman bir ile y'nin toplamı altıdan küçük eşit olacak. O zaman y burada hangi değerler alabilir? beş alabilir, dört alabilir, üç alabilir, iki alabilir. Yani x bir olduğunda birin eşleşebileceği kaç tane değer vardır? dört tane. Yani birin eşleşeceği dört tane eleman olduğu için arkadaşlar birin dört yolu var. Yani şöyle söyleyeyim. Diyorlar ki müşterinin bir tanesine sen arkadaşım sadece bu yemekleri seçebilirsin diyorlar. Yani bir artık bu yemekleri seçebilir, dört yolu var. Sonra ikiye geçtiğimizde bakın şuraya yazıyorum yine x artı y küçük eşittir altı. X yerine iki yazdığımızda y yerine ne yazabiliriz? dört, üç, iki. Yani bu sefer y'nin üç tane durumu var. Demek ki ikinci müşteriye demişler ki sen sadece bu yemekleri seçebilirsin. O zaman oraya da üç diyeceğim. Onun üç yolu var çünkü. Üçüncü müşteriye geldiğimizde ise bakın onu da şurada yazayım. X artı y küçük eşittir altı. Üçüncü müşteriye geldiğimde artık bu üç ile neyi toplarsam altı yapar? En fazla üçü. üç bir de iki var. Bakın üç ile iki. Demek ki üçüncü müşterinin de sadece iki tane seçim hakkı var. Sonuç olarak dört çarpı üç çarpı ikiden cevabımız ne olacaktır? yirmi dört olacaktır. Bu da böyle arkadaşlarım. Umarım anlatabilmişimdir. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.